Düştük yollara. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budur. Düşündükçe ciğerhane içim yanıyor. Yanıyor da güzel anam yürek kanıyor. Buralarda dost bildiğin ısırgan otu. Elimi tuttun mu bil ki elin yanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budur. Düşündükçe güzel anı içim yanıyor. Yanıyor da güzel anam yürek kanıyor. Yaylalara veda ettim, veda dağlara. Gülsüm güler yaslanmış, sular aslanmaz. Bakraçta tutan yoğurda parmağı banma. Köyü düşündükçe anne içim yanıyor. Yanıyor da güzel anam yürek kanıyor. Buralarda dost bildiğin ısırgan otu. Elimi tuttun mu bil ki elin yanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budur. Köyü düşündükçe anne içim yanıyor. Yanıyor da güzel anam içim yanıyor.